Sarhoş olmuyorum bunlar kadar.
Yok bir saatte bitirdik biz onu ki senin yakın duruyordu sonra abi.
1,5 saatte 2 saatte bitti benim.
Ha, o amca varken bunun vardı gösteriyordu. Aa üçüncü benim burada diyor.
Yok biz hızlı içtik ya.
Dördüncü.
Hatırlamıyorum.
E doğru.
Valla sana demedim mi doldurma diye.
Kanka o zaman ben çakırdım. Bir de şarkı çektikçe.
Sen uçmuşsun diyor ki doldur içelim doldur doldur.
<laughs> Orospu gibi içiyorum.
<laughs>
Video mu çekiyorsun Gökhan? <laughs> Sil şu videoyu amına koyayım.
Yarın Face'teyiz ama.
Face'e koyacağım amına koyayım.
Koyma lan, etiketleme sakın.
Manyak mısın amına koyayım?
Görsen etiketi gör.
Kepaze oluruz amına.
<laughs> Markaya da Gökhan Şen yazacağım. <laughs>
Face var ya direkt kapatırım. Mort amına.
Oğlum Face'i kapatırsan kısmetin kapanır.
Araba 5
Sikerim öyle kısmetini.
Zafer'e baktım diyor ki.
Ay muhabbete bak, kızeti kapı.
Zafer'e baktım diyor ki gülmesem kusmazdım.
5 evlere gideceğiz şimdi işkembeciye, tam açılırız ama.
Var mı para? Param varsa konuşuruz.
Adam zengin oğlum çıkartır şimdi elini.
Harbiden tam çorba içme havası ha.
Oğlum.
Kelle paça o.
<laughs> Susun akşam Face'teyiz ama.
Ya oğlum biz bunlara parayı harcamayın çorba içeriz diyecektik ama.
Vallahi biraları boşa aldınız ha.
Manyaklık anasını.
Şoparlar sizi.
Harbiden 2 bira çöpe attık.
Ha.
4 bira kutusu nerede hala anlayamadım.
Birini amcam işte.
Ben var ya ne içtiğimi hatırlamıyorum.
İki tane ben içtim, bir tane bu içti.
Amcam içtiğini almaz ki yanımızda.
Bir tane de ben içtim.
Amcan da içti dört.
Bir tane de ben içtim.
Hayır amcam bıraktı.
Tamam.
Beş. Bir tane de sen içtin.
5 oldu. Bir tane
Bir tane Kaan'la ben içtim.
Kaan altı.
Kaan'la bu ikisi içti bir tane.
Altı. Bir tanesini
Bir de Kaan yarım biradan öldü amına koyayım.
yere döktünüz zaten amına koyayım, tamam.
Ya yok yok.
Aga.
Kaan'la bir daha bu işler olmaz.
Kaan yalnız var ya şurada ben girdim odaya bittim kustuktan sonra. Bana soba yemin ediyorum yanmıyor ya.
Ne dedi sana?
Soba yanmıyor ve yerde yatıyor Kaan böyle ayakları dikmiş Gökhan.
Kızla konuşuyor.
Diyor bana böyle bir sus diyor.
<laughs>
Sustum kanka diyorum, diyor ki niye diyorum yerde yatıyorsun? Soba çok sıcak olsun dedi. Yani kalsın dedi. Bir baktım güney krizine girdim çıktım dışarı yani yapacak bir şey yok.
Adam patates olmuş oğlum.
Lan soba yanmıyor Allah çarpsın soba yanmıyor.
Yarın sabah sağlam bir kahvaltı edin, hiçbir şeyiniz kalmaz.
Aynen aynen. Sabah bir duş mu?
Benim bize...
Yarın sabah baş ağrısıyla kalkarsın.
Aynen.
Yok lan baş ağrısı olmaz bize.
Yok. Baş ağrısı olmaz, sik ağrısı olur. <laughs>
Allah lafı.
Kalkacağımız saat 12.
Sansür koyacağım bunu.
Oğlum video çekiyor.
<laughs>
Hala kayıtta mısın oğlum? Sil şu kaydı ya.
Sokarım amına koyayım bir tane almış. iPhone almış bir tane pezevenk hep çekip duru bizi.
Abi kız anlarım, siz sarhoş mu oldunuz be ya?
Görmemişim bir iPhone olmuş tutmuş videoya çekermiş.
Tutmuş sikini koparmış, hadi bakalım.
Lan sudan 73 almışsın hala asırlık oldu burada baksana. 5 yıl önce oldu pezevenk.
Okuma şarjı yok.
Gökhan videoyu bitir.
Setin Bay Gökhan.
Aç bakayım.